Herkese hayırlı akşamlar.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir videoya ve kanala hoş geldiniz diyelim. Zekai abimle devam ediyoruz. Şimdi e, bu videoda kendisine kür soracağız. Kür ne demek? Yani güvercinlerin kürü hakkında belki bilenler çok vardı da bilmeyenler için de
Öncelikle ben Samet kardeşimize teşekkür ederim. Biz bu çekim işlerine ilk başladığında kendisine hep yardımcı olmak istedik. Gene de olmak istiyoruz. Şimdi sırası geldi, o bize yardımcı oluyor.
her zaman abi.
Neden? Çünkü <laughs> face'ler kapalı.
İkimizin de face'ler donduruldu arkadaşlar.
Face'ler kapalı olunca benim her hafta ya da on beşte bir yaptığım bu sizleri bilgilendirmek için vermiş olduğunuz videoları yapamıyoruz. Dolayısıyla şimdi e, Samet kardeşimizle de on beş yirmi gündür de bir araya gelemedik. Ha şimdi ha sonra derken dedik ki gel bir video çekelim. E, ben videoları çekerken en son bu Kolon Bodrum, yani ortak e, çatı katı yarışlarının e, la ilgili bilgiler vermiştim size. Zaten üç videoda hemen hemen her şeyi anlatmıştım. Son bir video kalmıştı toparlayıp verelim diye. Belki haftaya benim e, o şeyim kalkacak, bilemiyorum. Yani normalde yani tıkladığımda altı günün kaldı diyor. Belki o altı gün bitince yine şikayet edecekler mi etmeyecekler mi bilmiyorum.
Severin çok abi ya.
Ama şunu söyleyeyim, yani zorla para kazanmamı istiyorlar bu işte. <laughs> İlla YouTube'a geçeceğiz yani. Ee, YouTube'a da geçince e, hani ben bu işten para kazanmak istemiyorum hakikaten. Yani kuşlar kendi masraflarını zaten çıkartıyorlar yani. Ben ayda atıyorum bir tane bir kuşumu satmış olsam kendi onların hani yem paralarını vesaire hepsini çıkarıyorlar. Ee, ama biz bu işi hep severek, isteyerek ve ben beni tanıyanlar yani en eskiden beri hani yaş itibariyle çocukluğumdan beri tanıyan herkes bilir. Biz bu işte hep kalitenin peşinde olduk. Asla hırsızlığın veyahut da insanları kötülemenin, insanları işte tükaka diyerekten kendimizi öne atmanın hiçbir zaman yanında olmadık yani. Zaten videoları devamlı takip eden arkadaşlar biliyorlar. Hatta çoğu abi ne zaman video, ne zaman video, ne zaman video. Ee, işte çekemiyoruz onları da. Söylüyoruz böyle böyle Face'te bizi banlıyorlar diye. Ama işin gidişatı onu gösteriyor. Biz de YouTube'a bir geçiş yapacağız. Zorla para kazandıracaklar ya.
Elimizden geldiği kadar, elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Şimdi ben kürlere geçmek istiyorum abi. Kür ne demek?
Şimdi bizler yedinci ayda kuşları ayırdık.
Profesyonel bir kümes beşinci ay bilemedin kaçırdığı eşlemeden dolayı veya yumurtalardan dolayı altıncı ay aksayan yavrular olmuşsa altıncı ayın sonunda muhakkak kuşlar dişi erkek ayrılır. Bu posta için değil, renkli kuş için de böyle.
Yani aynen arkadaşlar. Sadece posta için konuşmuyoruz.
Neden bunu yapıyoruz? Kaliteli kuş, en önemlisi kaliteli damızlık çıkarmak için. İyi kuş iyi kuştan çıkar ama şunu da unutmamak lazım ki kötü kuş da iyi kuştan çıkar. Yani bugün atıyorum bir bangoda aranan özellik nedir? Misal işte sadece kanatlarında renk olması, kanat kuyruksa sadece kanat kuyrukta olmalı. İşte bacaklarda, paçalarda herhangi bir renk olmalı, olmamalı. İşte kanat altında herhangi bir renk olmamalı.
Olmamalı. Kafa yapısı güzel olmalı.
İşte kafada ne badem ne başka bir şey olmamalı. Kafa büyük olmalı. Gözler büyük durmalı.
Gözler pörtler olmalı.
Kafa üstü düz olmalı. Kuşun gaga çıkıntısı ne kadar düzse o kadar iyi.
Yani.
Yani genel aranan özellik nedir bir bangoda budur. İşte baskada nedir? İşte orijinal uzun gaga baskaysa, e, renkli baskaysa, yani nasıl renkli? Akbaş değilse işte kanatlarda beyaz varsa yediye yedi aranır mesela.
Evet, eskilerde.
O yediye yedinin dışında mesela başka hiçbir yerinde mavi ise beyazlık, siyahsa beyazlık veya başka bir renk olmamalı.
Olmamalı.
Gaga nereden kesmeli? Gaganın şey e, kesmesi yani beyaz kısım nereden olmalı? Tam enseden ve iki gaga ortasından kesmeli. Bunlar aranan özellikler. İşte kırık baskada olunca ne oluyor? Bu baskanın yanında bir de kafa yapısı, bangodaki kafa yapısı aranıyor.
Baskıda olması gerekiyor.
İşte kelebekte ne aranıyor? Renk kuşuysa e, kafa kuyruk aralarda olmaması. Çaparsa renk önemli değil ama dönüş aranıyor.
Dönüş olacak.
Bu dönüşte nasıl olacak mesela? Yani kelebek kuşunda da bir özellik vardır. Ne gibi? Mardin gibi yattığında normalde aşağı dönen kuşu yan da döndürürüz.
Düz dönmeye başlıyor.
Giderken de dönmeye başlar yani.
Yani Mardin'de şeye giriyormuş gibi.
Ee, bizim Hüseyin, tek atar Hüseyin diyorlar postacılar da, Hüseyin'le bizim evler karşılıklıydı böyle. Bir dönem o da çapar beslerdi. O da çok kuşa paralar vermiş bir arkadaşımız. Ee, İzmir'den çaparlar getirtmiştiler o zaman, hatırlıyorum ben. Ee, bir e, kara bir tane mavi çaparı vardı.
Kuş böyle onu uçurmaya başladığında izlerdik Hüseyin'in orada. Rahmetli babası da o zaman hayattaydı. Sağdı. Allah rahmet eylesin. İyi bir abimizdi.
Allah rahmet
Giderdik oraya. Hüseyin uçururdu kuşları. Kuş giderken de düz böyle dönerdi. Ulan derdim Hüseyin, millet aşağı dönenini bulamıyor, sen düz dönenini buluyorsun yani.
eylesin. <laughs> Düze, düze bile döndürüyorsun.
Ama o neden oluyor? İşte kuşlar kırılmaktan oluyordu.
Yat, yatsın.
Sonradan biz bu işi keşfettik. Niye? Çünkü çapar kuşu kelebeğin kendisinde değil, ayrı bir ırk. Ama biz o dönemler zannederdik ki işte bozuk kelebeklere çapar diyorlar.
Çapar.
Halbuki çaparın kendisi bir ırk yani.
Farklı bir.
Tabii işte bu dönemde mesela sesi çok çıkan, bu işten para kazanan insanlar işte o dönemde vardı, sallıyordular. İşte millet nasıl inanırsa o şekilde gidiyordu. Doğrular öğrenene kadar. Şimdi iyi bir kümes, bir kere renkli kuşlarda yahut da posta kuşunda bir kuşta bir sezonda iki bilemedin üç ağız yavru alır. Eğer ayrım yapıyorsa, yani dişiyi erkeğe ayırıyorsa, biz mesela hem Avrupa'da hem Türkiye'de eski kuşçular içerisinde büyük abilerimizden şunu da gördük. Yani iyi kuş besliyorsan şayet ne yapacaksın? Kuşu ayıracaksın. Minimum bir buçuk ay.
En az.
Bir buçuk ayda kuş tüyü varsa tüyünü atacak, bir hastalığı varsa onu giderecek. En önemlisi kendi vücudundan kaybettiğini toplayacak. Eşlediğinde döllemesi kuvvetli olduğu için çıkan yavru kuvvetli oluyor.
Kuvvetli olur.
Artık kuş yavruya bakma isteği daha çoğaldığında mayalama ve kuşu doyurma özelliğinden dolayı daha kuvvetli kuş oluyor. Kuştaki en büyük özellik, yani yavrunun çok kuvvetli olmasına asıl sebep mayanın kuvvetli olmasıdır. Maya kuvvetliyse yavru kuvvetlidir yani.
Maya da kuvvetli olabilmesi için anne kendini doldurması gerekiyor.
Annenin babanın kendi altyapısını tamamlamış olması lazım.
Bunu hazırlaması gerekiyor. Bu da işte kuşları ayırmakla.
Yani kendi altyapısı, altyapısı dediğimiz nedir? Kemiğinden zayıflamamış, kasları ve etleri dolmuş, ee, özellikle o kuşun alt kemiğinin etrafını yoğunlaştırıp doldurmuş kuşlarda bu sefer ne oluyor? Kendi bedeninde ihtiyaç olmadığı için almış olduğu besinleri ne yapıyor? Direkt mayalayıp kuşa verdiğinde kuş daha iyi yetişiyor yani.
Bunun için nasıl bir kür uygulamamız lazım?
Bunun için kuşlarınızı mecbursunuz. Eğer birinci aydan veya on ikinci aydan yavru almaya başlamışsanız beşinci ayın sonunda yavru almayı bitirmeniz lazım.
Postacı arkadaşlarım çok iyi biliyorlar. Eğer devam eden süreçte kuşları ayırmamışsalar, yedinci ayda büyüyen, sekizinci ayda büyüyen, dokuzuncu ayda büyüyen, altını çiziyorum, kuşları ayırmadan yedi, sekiz, dokuz, onuncu ayda almış oldukları hiçbir yavrudan çatı üstü yarışlarının hiçbirisinde hayrını göremezler. Hayrını göremedikleri bir nokta daha var. O da nedir? Damızlık yapsalar yine hayrını göremiyorlar.
O kuşun altından gelecek yavrular da aynısı oluyor.
Altı da bozuk.
Altı bozuk oluyor.
Altı da bozuk. Yani onun için biz hani hem Avrupa'da hem eskiden kuş bakan abilerimizde gördüğümüz ve bizim de artık otuz beş kırk elli senedir baka gelmiş olduğumuz bu sistemde doğrusu bu. Beşinci ayın sonunda kuşları ayırırsın en az onuncu aya kadar. onuncu ayda kuş kendi tüy dizimini yapmışsa artık bu kuşu hazırlarsın. Kür dediğimiz bir bakım uygularız. Bu da hemen hemen onuncu ayda başlar. Yani tabii bizim bu anlattığımız mevzular ay ayına yapılan işler. Yani beşinci ayda altıncı ayın başında kuşunu ayırmışsan yedinci ayda tüye girmiş olan kuş onuncu ayın sonunda artık ince tüyünü de tamamlamıştır. Artık bu kuş ne yapacak? Tüy olayından çıkıp kas ve kemik yapısını beslemeye başlayacak. Kas ve kemik yapısını beslemesi için de bir kuşun en büyük şartlardan bir tanesi vücut içerisinde barındırdığı parazitlerden kurtulmasıdır.
Kurtulması gerekiyor.
Bu parazitler sadece ve sadece işte bitti, pireydi gibi değil de aynı zamanda iç kısımda mantar diye tabir ettiğimiz e, virüs veya bakteri çeşidinde yok etmek lazım. Bunun içerisinde de kür diye adlandırdığımız bir bakım vardır. Bu da en kötü ihtimalle bir buçuk ayı kapsayan bir bakım şeklidir. Daha önceki videolarımda bu benim var. Peki kür nasıl yapılır? Şu şekilde. Tüyünü tamamlamış olan kuşa bir kere her şeyden önce şunun altını bir çizelim. İyi bir bakım, iyi bir yem çeşidiyle olur. Yani yem çeşidi kaliteli olmayan kümeslerde kuş kalitesi de düşer.
Yem derken abi şimdi bu hayvana sadece buğday değil, karışık yemler.
Yok. Tabii.
Bu ta- bu zaman zarfında nasıl tarz yemler vermemiz gerekiyor?
Ben her zaman şunu söylüyorum. Artık bilgiye ulaşmak kolay. Eskiden zordu. Yani bir tane abi kalkacak, işte Avrupa'ya çıkacak. Ben gideceğim, sen gideceksin veya o gidecek, o gidecek de. İşte gittiğinde bir defter, bir çetele tutmuşsa gelip bize anlatacak da biz öğreneceğiz.
Evet,
Neticede eskiden beri posta işi bizde var ama profesyonel manada biz hiç beslemedik. Dolayısıyla bizdeki tüm sistemler Avrupa'dan gelince, yani yarış sistemimiz, yarışta kullandığımız sistemler, kuşları dahi Avrupa'dan alınca bu sefer ne oluyorsun? Mecbur bakım şeklinde de Avrupa'daki adama uymak zorunda kalıyorsun. Neden? Çünkü Avrupa'daki adam o kuşa o bakımla başarı elde etmiş.
Başarıyı öyle elde.
Şimdi burada bir konu daha çıktı. Yani bu şu demek. Senin başarmış olduğun kuşu ben aldığımda senin uydurmuş olduğun sistemde, yani sistem nedir? Senin kuşa bakım şeklindir.
Bakımı
Bunun içerisinde ne var? Vermiş olduğun yem şekilleri, yem oranları, yem zamanları, işte kuş uçurma şekli ve eşleme şekilleri. Bunun adına ne diyoruz biz? Sistem. Neyle beraber? Kümesin şekliyle beraber. Yani kümesin doğuya dönük olması olmaması, batıya dönük olması olmaması, kümesin içerisindeki hava koşulları. Yani biz şöyle söyleyeyim. Mesela Kupman'ın kendisinden kuş aldığımız zaman da aldığımız kuşlar bambaşka. Aynı pedigreli kuşu mesela Almanya'ya satmış. Almanya'dan işte o dönem paramız yetmemiş, daha uygun diye kuş almışız. Aynı kan kuşu yan yana koyuyorsun. Bunun kemik yapısıyla e, bu kuşun tüy yapısı, şekli farklı. Almanya'dan gelenin farklı. Neden?
bakımdan ötürü.
İklim şartları.
O ülkenin iki...
Kümesteki bakım şartları. Çünkü Hollanda'daki iklim şartıyla Almanya'nın iklim şartları aynı değil.
Biz zaten neden daha önceki posta videolarında devamlı aynı şeyi söylüyoruz? İzleyenler çok iyi bilir abi. Bölgede yarışmış kuşlardan sahiplenin arkadaşlar. Hani posta güvercinleri için söylüyoruz. Bölgede yarışmış, kendini kanıtlamış kişilerden kuşları sahiplenin. Çünkü bu o bölgede yarışmış, kazanmış.
Evet.
O bölgeyi, yani o kuş o bölgede uçacak anlamına geliyor.
Ama biz şöyle bir hata yaptık o konuda. O konu için söyleyeyim. O da nedir? Şu. Bizim daha önce işte bu postada söz sahibi olan, yani ortalığa çıkıp bu işin satıcılığını yapan, bu işten ekmek kazanan ya da para kazanan insanlar ne yaptılar? O dönem yurt dışından kuş getirince yurt dışında kuşları övdüler. Hep ne oldu? O kuşlar övüldü, o kuşlar övüldü. Bu sefer kuş satmak için yurt dışından getirmen Ve yurt dışı pedigreli kuştan kuş çıkarma.
Olması daha iyiymiş gibi görünüyor.
Böyle olunca da o dönem için iyiydi tabii. Tabii sonradan şu oldu. Kendileri artık yurt dışından kuş alamayınca bu sefer kendi elindeki o pedigreli kuşlar da yok olunca veya ölünce veya kaybolunca bir şekilde satınca yenisini de yerine koyamayınca T R markalı kuşları satamaz hale geldiler. Çünkü zamanında pazarı yurt dışından gelen kuş üzerinden yapınca bu sefer kendi ellerindeki T R'ler de ne yapmadı?
Yurt dışına göre hazırladı.
Para etmedi.
Etmedi.
Şimdi bunun ceremesini yiyorlar.
Öyle.
Bunun için de ne yapıyorlar? Kolombodrumların üzerine yükleniyorlar. Yani Kolombodrum'da adamın kuşu üç yüzüncü olmuş. Bunu bir başarı görüyor ve benim kuşum üç yüz oldu diye satmaya çalışıyor yani.
Aslında kaç tane kuş yarışıyor? Bin tane.
Zaten beş yüz kuş yarışmış.
Yani <laughs> biz kendi olayımıza dönelim abi. Onları inşallah daha sonra başka bir videoda tekrar şey yaparız.
Başka zaman.
Bakıma dönelim.
Şimdi iyi bir zamanlamayla bu şekilde devam eden kürde iyi bir tüy bakımı geçiren kuşlar tüylerini iyi dizmiştirler. Ben her zaman şunu söylerim. Dünyadaki en iyi yem oranlarına sahip olan yem markası Van Robays'tır. Van Robays'ın sitesine girsinler. Direkt orada tüy yemi, yarış yemi, işte maraton yemi, vites yemi, orta maraton yemi, işte damızlık yemleri, işte yavru yemleri, yavru yarışında yarışacak kuşların yemleri diye hepsi ayrılmış. Oranlar çok iyi. Peki neden hani bu oranın üzerine gidiyoruz? Şundan. Aynı zamanda Van Robays'ın sitesinin bir güzelliği var. Mesela A şahıs Avrupa'da şampiyon olmuş. Van Robays'a gelmiş. Mesela Koopman demiş ki bana şu yemi yap kardeşim. Çünkü Koopman ne yapmış? Kuşunu takip etmiş. Demiş ki benim kuşum beş yüz ellide vuruyor ama yedi yüzde vuramıyor. Bunun sebeplerinden biri ne olabilir? Enerji kaybı. Bunu da nasıl giderebilirim ben? İşte yemle gideririm.
Yani
Yemde de neyle gidebilirim? Atıyorum, misal veriyorum. İşte, e, çekirdek içini yüklerim. Fındığını biraz fazlalaştırırım. İşte mısırın sarısını yoğunlaştırırım gibi. Kendisine göre bir sistem belirleyince, bir de onda başarılı olunca Van Robays de bunu yayınlıyor yani. Dolayısıyla ne oluyor? Orada işte başka insanların da yapıp başarılı olduğu yem oranları da var. Onun için bu siteyi öneriyorum çünkü oranları çok iyi yani.
hepsi.
Ve Avrupa'daki birçok başarılı kümesin, e, hepsi Van Robays'ın yemlerini kullanırlar. Hem bu sitede de oranlara rahat ulaşabildikleri için bunu öneriyoruz biz.
Kuşlarımızı altıncı ay geldiğinde ayırdık. Tüy yemi vermeye başladık. Dişiler ayrı bir tarafta, erkekler ayrı bir tarafta. Hem damızlık hem yarışçılar. Ayırdık kuşları. Ne yaptık? Tüylerini iyi geçirsin ve iyi çıkarsınlar diye. Tüy zamanı kuş önce kaba tüylerini dizer. Kaba tüyleri bitince kuş ince tüyünü, kış tüyünü hazırlar. Kışın üşümemek ve kendisi e, hastalanmaması için kaba tüylerin arasındaki o böyle ince tüyler vardır. Beyaz beyaz böyle.
Evet.
Onları yapar. Onları yapabilmesi için de kuşun yeminin yağlı olması lazım. Aynı zamanda diğer besinlerin iyi olması lazım. Tüy yemi veririz bunun için. Tüy yemi hakikaten bütün yemler içerisinde proteinsel oranı en yüksek olanlardan biridir. Neden? Bir, arpa vardır, yulaf vardır, içerisinde aynı zamanda çiğ fıstık vardır. Ee, arpa ve yulaf diğer besinler içerisinde protein oranı çok yüksek olan e, işte tohumlardır diyelim yani.
Tohumlardan bir tanesi.
İyi bir tüy dönemi geçiren kuş iyi bir yarış dönemi geçirir. Tüyünü iyi dizemeyen, tüy kalitesi, yağ oranı iyi olmayan kuş yarışta iyi yarışamaz. İyi bir yarışçı yılın on iki ayı yarışçıdır. Sadece yarış zamanı değil.
Yarış zamanı değil.
Yılın on iki ayı kuşuna iyi bakan kümesler nedir? Başarılıdır. Bunun için de hep şu misali veririm. Genelde iki ve üç kişinin bakmış olduğu kümesler nedir? Daha başarılıdır. Neden? Bir, para daha az düşer. Dolayısıyla insanların az daha kişi başına düşen yem parası veyahut da bakım setlerinin parası azalınca ne oluyor bu sefer? İstediği kalitede ürüne biraz daha ulaşmak kolay oluyor.
Daha kolaylaşıyor.
Yem oranları kaliteli yem markalarıyla ne yapabiliyor? Çalışabiliyor, alabiliyor. Takviye ürünler ne yapabiliyor? Koyabiliyor. Dolayısıyla birisi kuşların başında olmadığında birisi de olunca ne oluyor böylece? Kalite artıyor. Başarı kalite artınca otomatikman artmış oluyor. Tüy zamanını iyi geçiren kuşa artık biz kışın yatacağı için ne yapacağız? Bunun içerisinde bulunan kurt, iç ve dış parazitlerden kurtaracağız. Bunun içerisinde bir de bir buçuk ay süren bir kür bakımı. Bir, bu kuşa ilk ne yaparız biz? Biz bu kuşa kurt tedavisi yaparız.
Ben şu an şunu söylerim, hep de söylerim. Yani ben e, Devert'e ortak bir adam değilim. Şahsını da çok tanıyan birisi değilim. Karşılaşmışlığım vardır birkaç yerde ama ne muhabbetim vardır, ne alışverişim olmuştur. Ama ilaçlarını kullanıyorum. Kurt tedavisinde en iyi ürün Vormex'tir. Vormex, Pantex'in yani Devert'in ürünüdür. Vormex'in tozu da var, hapı da var. Hapı ne için iyi? Kuşun su içmeme ihtimaline karşı hapı sen attığın için nedir?
İşi garantiye almış olursun.
Bire bire bu iş, bu kuşu muhakkak ben tedavi ettim dersin yani. Bu işte dikkat edilmesi gereken şu. Geçen bir arkadaş bana liste attı. Baksana abi dedi. Baktım. Bir buçuk ayın sonunda kurt ilacının ikincisini veriyor. Bu yanlış. Kurt ilacını verdiğin günü yazacaksın. Tam on dört gün sonra ikinciyi vereceksin. Neden? Parazitlerin bir özelliği vardır. Aynı hamam böcekleri gibi. Öleceğini anladığı anda yumurta salgılar. Hamam böceği de öyledir. Öleceğini anladığı halde yumurtalarını etrafa saçar yani. Dolayısıyla kurt, kurta vermiş olduğumuz ilaçtan kendisini öldüreceğini anladığı anda ne yapıyor? Vücut içerisinde yumurtalarını, sporlarını yani salgılıyor.
Yumurtaları bırak. Sen tam bitti derken tekrar başlıyorsun.
Tekrar başlıyor. Onun için iyi gün tutmak lazım, hesaplamak lazım. Çünkü yumurtadayken de sizin vermiş olduğunuz ilaç onu ne yapmayabilir? Hepsini öldürmeyebilir.
Öldürmeyebilir. İçinde kalabilir.
Dolayısıyla birinci kurt ilacını verdiğinizden tam on dört gün sonra, on üç olabilir, on dört olabilir. Kaç dakika olmuş?
yirmi dakika olmuş.
Tamam, bunu anlatayım, sen kapat devam ettir. İkinci bölüme geç. Tam on dört gün, on dört gün sonra ne yapıyoruz? İkinci kurt ilacını veriyoruz. Böylece yumurtlamadan dolayı tekrardan üremesinin önüne geçiyoruz.
Önüne geçmiş oluyor.
Bu birinci bölümde arkadaşlar. Bir kapatsın açsın.
İkinci bölümde arkadaşlar devam edeceğiz. Fazla uzatmak da istemiyorum. Çünkü fazla uzatıp da sizin de vaktinizi almak istemiyoruz. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.